Bu hastalık biz yaklaşık yedi sekiz yıldır üzerinde çalıştığımız bir hastalık ve geçen ay tıp literatürüne kazandırdık. Şöyle kısaca bahsedersem bu hastalar bağışıklık sistem bozukluğuyla karşımıza çıkıyorlar. Yani bu ne demek? Bağışıklık sistemlerinde sıkıntıları var ve çocuklar erken dönemde sık enfeksiyonlar, özellikle bu enfeksiyonlar akciğer enfeksiyonları, üst solunum yolu enfeksiyonları, kulak enfeksiyonlarıyla karşımıza çıkan hasta. Bazı hastalarımızda da daha ciddi enfeksiyonlar, özellikle beyni tutan, beyin zarını tutan menenjit dediğimiz bir enfeksiyonla karşımıza çıkabiliyorlar. Kilo almayla sıkıntıları olan bir hastalardı. Bizden bir aile vardı ve bu ailede iki tane hastamız vardı ve esas hastalığın keşfedilmesini ve çalışmanın yürütülmesinde çekirdek olan ailemiz buydu. Daha sonraki süreçte biz hastalığı tanımladıktan sonra çalışmalar genişlediği zaman başka ailelerde de var mı diye çalışmamızı genişlettiğimizde Ankara'dan, Ankara Şehir Hastanesi'nden Profesör Doktor Ayşe Metin hocamızın takip ettiği başka bir hastamız daha vardı yine benzer şikayetlerle ve o aileyi de çalışmamıza katarak toplam üç tane hastada bu hastalığı tanımlamış olduk. Aslında nadir görülen hastalıklar ama şöyle genel bir toparlama yaparsak özellikle sık ve erken dönemde, yani çocukluk döneminin erken yaşlarında bir iki aylık ya da ilk altı ayda şikayetler çıkıyorsa bu, bu enfeksiyonlar üst solunum yolu enfeksiyonları dediğimiz ya da başka organları tutan enfeksiyonlar ağır ve hastane yatışı gerektiriyorsa, yine antibiyotik tedavisi almadan iyileşmiyorsa, bunun yanında uzun süren enfeksiyonlar oluyorsa, sık aralıklarla tekrarlıyorsa bu hastalarda mutlaka bağışıklık sistemi kusurlarını düşünmemiz gerekiyor ve bir kısmında da dediğimiz hastalık olabilir. Bu lenfotoksin beta reseptör eksikliği olabilir. Dolayısıyla böyle bir hasta grubunda mutlaka bu hastalığı aklımıza getirmemiz gerekiyor ve erken teşhis için de gerekli tetkikleri yapmamız gerekiyor. Bademcik dediğimiz ya da lenf bezesi dediğimiz lenf düğümlerimiz, bunlar normal bizim boynumuzda, koltuk altımızda, kasık bölgelerimizde ele gelen bezeler ve bu bezeler normal bir insanda olması gerekiyor. Bu çocuklarda ilginç bir şekilde bunlar gelişmiyor. Çünkü bunun sebebi bulduğumuz proteinin eksikliğinden kaynaklanan bir neden. Bu protein erken anne karnında bu lenf bezelerimizin ve bademciklerin gelişmesini sağlıyor. Dolayısıyla eğer bu yoksa bu çocuklarda bunu gelişmiyor ve bunu da gösterdik. Anda bir takım şeyler yapıyoruz. Onlar özellikle bu hastalarda antikor üretimiyle ilgili sıkıntı oluyor. Antikorlar biliyorsunuz enfeksiyonlarla ve, ve mikroorganizmaları savaşta çok önemli proteinlerimiz ve bunlar eksik bu hastalarda. Kandan bakabiliyoruz onlara. Dolayısıyla antikor eksiklerin yanında işte e, klinikte gördüğümüz bu e, şikayetler ve fizik muayenedeki Bulguları birleştirdiğimiz zaman bu hastalığı mutlaka e, ön tanılar arasında koymamız gerekiyor. Özellikle teşhisini koyduktan sonra ve e, bunlarda daha e, ön planda antikorlar e, üretilmediği için biz dışarıdan bu antikorları e, veriyoruz hastalara ve e, belli dönemlerde e, bu antikor tedavisini aldıklarında e, genelde şikayetleri ve e, enfeksiyonları kontrol altına alınıyor. Antikor tedavisinin yanında antibiyotik e, dediğimiz bir takım e, koruyucu antibiyotikler veriyoruz ve bunlar da yine enfeksiyonlardan e, koruyor hastalarımızı. Dolayısıyla eğer bunlar erken dönemde başlandığında ve herhangi bir e, altta yatan bir e, başka bir e, kronik bir hasar olmadıktan sonra akciğerde ya da diğer organlarda e, genelde tedavinin sonucu çok e, yüz güldürücü oluyor ve hastaların yaşam kalitesi çok iyi oluyor.
Mutluyuz. Ee, hastanemizde böyle bir hastalığın tanımlanması, bunun literatüre ilk kez tanımlanmış olması bizim için çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir gurur. Ekibimiz yedi tane hastalığı literatüre ilk kez tanımlamış oldu. Yani yedi tane hastalığı ilk kez keşfetmiş oldular. Ama başka ekiplerle birlikte de toplam yirmi kadar hastalığı tanımladılar. Ülkemiz için büyük bir gurur, hastanemiz için büyük bir gurur. Çok büyük mutluluk duyuyoruz. Hastanemiz bu anlamda gerçekten önde. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Bunda tabii üniversitenin akademik zenginliğiyle ve bu büyük akademik güçle birlikte Sağlık Bakanlığı'nın verdiği imkanların ve olanakların birlikte çalışmasının büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu güzel birliktelik bu tür hastalıkların keşfine olanak sağlıyor ve literatürde ilk kez tanımlanmasının önünü açıyor. Hastanemiz bu tür çalışmalara devam ediyor. Hem sağlık hizmeti sunmaya devam ediyoruz, hem akademik olarak yayınlar yapmaya, bilimsel çalışmalar yapmaya devam ediyoruz ve bu tür hastalık keşifleri ve tanımlamalarının da olması bunun gerçekten uç noktası ve bizim için çok önemli.